Evet, merhabalar. Güne flash bir haberle başlıyoruz. Tofaş Stellantis Otomotiv'i satın aldı. Evet, <laughs> yanlış duymadınız. Stellantis Otomotiv Tofaş tarafından satın alındı. Stellantis Otomotiv, Stellantis grubunun Türkiye koluydu. Bildiğiniz gibi Peugeot, Citroen, Opel bu gruptaki ürünler Stellantis pazarlama altında satılıyordu. Şimdi artık Peugeot, Citroen, Opel, D S, Fiat, Alfa Romeo tüm modellerin satışını Tofaş tarafı yapmış olacak. Bununla beraber fabrikanın da kaderi belli olmuş oldu. En önemli modellerden biri arka planımızda da olan Egea'nın da kaderi belli olmuş oldu. Egea'nın üretim tarihinin son noktası da otuz bir Aralık iki bin yirmi beş olarak belirlenmiş oldu. Bu tarihe uzatıldı. Yani iki bin yirmi beşin sonunda artık Egea raflara veda edecek gibi gözüküyor. Yepyeni modeller gelecek. Büyük ihtimalle elektrikli ürünler olacak bunlar. Tabii ülkemizde kaderi belli olan modellerden bir tanesi de Doblo. Doblo'da Temmuz iki bin yirmi üçe kadar şu an için üretimde kalacak gibi gözüküyor. Çünkü bu tarih itibariyle yeni bir ticari araç projesi olacak. K sıfır adında ve tüm marka gruplarında da karşımıza çıkacak. Bu da tahminimce Fiorino'nun yenisi olacak. Çünkü Fiorino için de bir son tarih belirlendi. O da iki bin yirmi dört. otuz bir Aralık iki bin yirmi dörtte de bu aracın, yani Fiorino'nun üretimi sonlanmış olacak. iki bin yirmi beşte de K sıfır geldiğine göre Fiorino'nun yerine gelmiş olacak. Tabii bu satın alınmayla beraber Tofaş Türkiye'nin değil Avrupa'nın en büyük otomobil devlerinden biri haline gelmiş olacak. Oldukça büyük bir pazarlama ağının başında olmuş olacak. Üretim anlamında da fabrika tam kapasite çalışacak. Bu da yepyeni ürünlerin artık ülkemizde üretileceği anlamına geliyor. Artık Opel'de, Peugeot'da, Citroen'de, D S'te belki modelleri, bazı ürünleri Türkiye'de üretilmiş olacak. Evet, detaylar geldikçe yine aktarmaya devam edeceğim. Oldukça flash bir haber. Böylelikle Egea'nın, Doblo'nun ve Fiorino'nun da kaderi belli olmuş oldu. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.